Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran. Bugün sizlere bu şort tulumun anlatımını yapacağım. 0-3 ay ölçüsünde oldu. Yeni doğan çok mini minnoş bir tulum oldu. Şort tulum. Bu tulum için çok istek almıştım. Ben zaman zaman istek aldığım örgüleri de yer veriyorum. Bu da onlardan biri oldu. Çok da tatlı oldu. Önü ve arkası. Arkası da aynı şekilde. Önü de bu şekilde. Çok tatlı ve çok kullanışlı bir tulum oldu. Yeni doğan çekimlerinde de kullanılabilir. Bu videom bir ön anlatım videosu. Hem örgüyü iyi bilen arkadaşlar için sadece sayılarını verdiğim bir ön anlatım videosu olacak. Bundan sonraki videomda detaylı bir anlatım. Örgü örmeyi bilmeyen ya da yeni başlayan arkadaşlar da o videoyu izleyerek çok rahatlıkla örebilecekler. Nako Elite Baby ile ördüm. Nako Elite Baby 100 gramda 250 metre uzunluğunda bir ip. Anti-pilling özelliği var. Tüylenme yapmıyor. 11.451 renk numarası. Aynı renk örmek isterseniz 100 gramda 250 metre uzunluğunda herhangi bir iple örebilirsiniz siz de. Buna yaklaşık 80 gram ip gitti. Ben bundan artan iple de bir tane yelek ördüm. Bundan önceki videom fırtına modeli yelek. O yeleği örerken ipim yetmemişti. Bundan artan ipi kullandım. Yani o yelek ve bu ikisi birlikte iki yumak ip gitmiş oldu. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak, videolarımı izlemek kesinlikle ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek verirseniz çok sevinirim. Takıldığınız bir kısım olursa onu da yorumlardan sorabilirsiniz. Instagram'dan sorduğunuz zaman çoğunlukla görmüyorum. Çok yoğun akışta DM kutusu çok fazla dolu oluyor ve aşağılarda kalıyor. Sonra gözümden kaçıyor ve cevap veremiyorum. Hem böyle videonun altında sorduğunuz zaman aynı şeyi soran bir başka arkadaşımızın da oradan bakıp sorusunun cevabını almasına sebep oluyoruz. O nedenle ilgili videonun altında soru sormanızı rica ediyorum. Çünkü Instagram'dan her zaman dönüş yapamıyorum. Çok yapsam bile çok geç dönüşler oluyor. O nedenle buradan yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi kısaca anlatmaya çalışacağım. Ön ve arka olarak iki parça ördüm. Burada yanda dikişimiz var.
Ve bir de bu kısımda dikiş var. Başka hiçbir yerde dikiş yok. İki parça olarak ördüm. İki parçayı aynı şekilde ördüm. Tek farkı ön bedende ilikler var. İki tane ilik açtım ön bedende. Arka bedenden de ilmek çıkartarak, yani ilmek çıkartmadan devam ederek de yapabilirsiniz. Askıları ördüm. Tek farkı o. Şimdi ben tek bedeni anlatacağım. Aynı şekilde anlattığım bedenin aynısını siz arka tarafa da uygulayacaksınız. İki tane paça ördüm öncelikle. Paçaları örerken 25 ilmekle başladım. Yine dikişlerde kullanmak için başta ve sonda ikişer tane haroşa ilmeklerim var. Dikişlerde kullanmak için diyorum çünkü hemen hemen her örgümde haroşa dikişi kullanıyorum ama özellikle böyle küçük bebek örgülerinde bebekleri kesinlikle bu dikiş rahatsız etmiyor. O nedenle bunu tercih ediyorum ben. Siz isterseniz tamamen düz yapıp düz örgüde düz dikişi de yapabilirsiniz ama o bebeği içeriden rahatsız edecektir. Özellikle böyle küçük ölçülerde ördüğümüzde küçük bebekleri rahatsız edecektir. Şimdi paçadan 25 ilmek attık. Başta ve sonda iki tane haroşa, arada tekli lastik olarak toplam 7 sıra ördüm. 7 sıra lastik ördükten sonra da buradaki haroşaları sayıyorum. Düz örgüye geçtim. Toplam 14 diş haroşa oluncaya kadar ördüm. Bu tarafı da yine aynı şekilde ördüm. Daha sonra bu ortadan 5 tane ilmek artırdım ve tek parça örmeye devam ettim. Bu ortadaki artırdığım 5 ilmek, 2 buradaki haroşa, 2 buradaki haroşayı da dahil ettim ve toplam 9 ilmek fırtına modelini uyguladım. Ve bunu uygularken de her 3 diş arayla birer tane eksiltme yaptım. Toplam 5 tane eksiltme yaptım bu taraftan, 5 tane de bu taraftan. Şimdi burada 25 ilmek, 25 ilmek, 5 ilmek de burada artırmıştım. Toplam 55 ilmek olmuştu. Bu 55 ilmeği 3 diş ördüm. Bir bu taraftan bir bu taraftan eksilttim. 3 diş ördüm, yine aynı şekilde eksilttim ve 5'er kere eksilttim. Toplamda ilmek sayım 45 oldu eksilterek. Daha sonra şuradan en baştan itibaren haroşaları saydığımda toplamda hemen sayalım buradan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31 diş. 31 diş boyunca örmüş oldum. Sonra 2 buradaki haroşayı, 2 de diğer taraftaki haroşayı kestim ve 4'er tane haroşa ilave ederek devam ettim. Burada da haroşaları ekledikten sonra Eklediğim sırada daha doğrusu birer tane eksiltmeye başladım. Her ön yüzde. Her ön yüzde birer tane eksilttim her iki taraftan. Şurada ortada 9 ilmek vardı. Fırtına modeli için 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ilmek kalıncaya kadar devam ettim eksiltmelere. Eksiltmeler bittiğinde 4 ilmek haroşa, 6 ilmek düz, 9 ilmek fırtına modeli, 6 ilmek düz ve 4 ilmek de haroşa olarak devam ettim. Sonrasında da 3 diş haroşa ördüm. Arka bedeni örerken 3 diş haroşa ördükten sonra ben keserek bitirdim. Sonra ilmek çıkartarak askılarını yaptım. Siz isterseniz askının birini yapıp aradaki ilmekleri kesip diğer askıyı yaparak da devam edebilirsiniz. Ama ben ilmek çıkartarak yaptım. Ön bedeni örerken de bir diş ördükten sonra birer tane ilik açtım. Daha sonra da ikişer tane, ikişer sıra haroşa örerek ön bedeni de bitirmiş oldum. Askılar için de sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Evet, 26 diş boyunca da askıları örmüş oldum. Düğmelerini diktim. Yanları diktim. Sonra da bu kısmı dikerek tamamladım. Çok kolay, çok basit. Örgü örmeyi bilen arkadaşlarım eminim buradan bu anlatımımla çok rahat örebilecekler. Yeni başlayanlar ve örgü bilmeyen arkadaşlar da ayrıntılı olarak anlattığım diğer videomu izlediğinde çok rahat örebilecekler. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.